Mustafa Gültepe ve TİM Yönetim Kurulu üyesi Fikret Kileci, Rusya'ya ihracat yapan firmaların alacaklarına ilişkin değerlendirmelerde bulundular. Kulak verelim, yakında çözüleceğini söylüyorlar.
Rusya-Ukrayna krizinin ardından ülkeye yapılan ambargoların ardı arkası kesilmiyor. Ocak ayından bu yana Rusya'ya ihracat yapan Türk şirketleri alacaklarını alamadıklarını ve bu durumun bir krize sebebiyet verdiğinden şikayet ediyordu. Konunun asıl sebebi Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya uyguladığı ambargolar sebebiyle Rusların ticaret yaparken herhangi bir ödeme kanalını kullanamıyor oluşuydu. Türk bankalarına gelen ödemeler olsa dahi ambargodan dolayı ödemeler geri yollanıyor, Türk şirketleri sattıkları ürünün parasını alamıyordu. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı konuya ilişkin şu değerlendirmelerde bulundu.
Yılbaşından itibaren başladı daha fazla ağırlıklı olarak ama gittikçe özellikle ambargosu olmayan sektörlerle de bulaşmıştı. Ama onun son bir buçuk ay içerisinde gerek e, bakanlarımızla yapmış olduğumuz istişare toplantısında e, olayın firmalardan da öyle bilgi geliyor. Çözüldüğünü, eskisi gibi olmadığını, ya bence yüzde on beş ile yüzde yirmi arasında şu anda bir problem kaldığını söyleyebilirim. Bunu da bence bir, bir ay, bir buçuk ay içerisinde tamamen sıfırlanacak diye düşünüyorum. Eski şey yok, eski şikayetler, eski tepkiler falan yok. Gittikçe çözülen e, bir sürece girdik diye düşünüyorum.
TİM Yönetim Kurulu üyesi Fikret Kileci, Türk firmalarının alacakları konusunda yaşadıkları ilk problem olmadığını ve bir şekilde ihracatın devam ettiğini söyledi.
Şimdi Rusya ile ilgili problemler bizim hiçbir zaman Rusya ile ticaretimiz zaten böyle bir Almanya gibi, bir İtalya gibi olmamıştır. Bir diğer ülkeler gibi olmamıştır. Her zaman için Rusya, Ukrayna, Doğu Blok ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetleri, Orta Doğu, bunlar hemen hemen aynı segmentte bazen bankacılık sisteminin çalıştığı, bazen çalışmadığı ve sürekli bu tür problemleri yaşadığımız pazarlar. Geçmişte ne yapıyorsak şu anda da aynısını yapacağız. Bizim ihracatçımız bir şekilde bunu gönderecek, parasını getirecek. Yani buradan para gelmiyor, oraya malı zor götürüyoruz falan. Bu bizim yabancı olduğumuz bir açıkçası bir konu değil.